Hepinize sevgiler arkadaşlar. 2 Mart Çarşamba günündeyiz. Haftanın en önemli günlerinden bir tanesindeyiz arkadaşlar. Balık burcundaki yeni ayın gerçekleştiği gündeyiz aslına bakarsanız. Astrolojik olarak ne gibi etkiler var hemen konuşalım, üzerinden geçelim. Bir kere güne başlarken çarşamba günü sabah 8 sularında Güneş'le Uranüs arasındaki pozitif etkileşim devrede olacak arkadaşlar. Bu tabii ki çok güzel bir etki aslına bakarsanız. Yani burada yeni ay da gerçekleşiyor. Yeni ay gerçekleşirken bu etki ortada olacak. Normal şartlarda tabii ki Uranüs Boğa burcunda hep parasal, finansal konularla alakalı ani beklenmeyen sarsıcı gelişmeleri ifade ediyor olduğunu söylüyoruz. Güneş de Balık burcunda burada özellikle finansal, parasal konularla alakalı hayal gücü ve yaratıcılığımızı kullanarak ortaya koyabileceğimiz iş ve projelerden çok çok iyi geri dönüşler alma durumumuz söz konusu olabilir. Dünya üzerinde tabii ki hani Uranüs modern astrolojide Kova burcunu yöneten gezegen olduğu için bizi baskı altında tutan, özgürlüğümüzü engelleyen şart ve koşullara karşı isyan ruhunu da barındırır arkadaşlar. Güneş de pozitif etkileşimde olması özellikle hani içinde bulunduğumuz bu savaş gündemlerinde hani isyan etme modunun biraz daha ağır basacağını, belki hani bazı ülkelerde böyle bir isyan bayraklarının açılacağını, tepki gösterileceği veya hani sosyal toplumsal kurum ve derneklerin buna biraz daha hani sert yaptırımlar uygulayarak hani oradaki o savaşın bir an önce bitmesi yönünde etkileri ortaya koyabilirler gibi de geliyor. Diğer taraftan tabii ki hani işin içerisinde para finans olduğu için hani Boğa burcundan kaynaklı olarak söylüyorum. Burada özellikle hani o parasal şart ve koşulları daha pozitif yönde değerlendirebilmek, daha hani kendi çıkarlarımız doğrultusunda biraz daha rahata ve huzura, kendi konforumuzu kavuşturabilmekle ilgili olarak da çabalarımızın pozitif yönlü geri dönüşlerini görebileceğimiz bir gün olacakmış gibi aslında yorumlayabiliriz bunu. Diğer taraftan tabii ki gün içinde yeni aydan hemen öncesinde arkadaşlar Merkür ve Satürn'ün kavuşumunu görüyorum. Bu da Kova burcunda gerçekleşiyor. Bu da normal şartlar itibarıyla arkadaşlar baktığınızda hani Kova burcundaki Merkür daha akılcı çözüm önerilerini, formülleri, internet, dijital teknoloji içerisinde barındıran her türlü konudaki ortaya koyacağımız işlerde başarıya ulaşma ihtimallerini aslında gündeme getiriyor. Satürn kavuşumunda olması buradaki şart ve koşulları daha hani yaş ve tecrübe anlamında bizden deneyimli kişilerin yönlendirmesiyle birlikte yapabilme ihtimalini veriyor. Ama tabii ki Satürn engelleyen, kısıtlayan da bir gezegen. Merkür kavuşumunda olması orada iletişimlerimizi, fikir ve düşüncelerimizi yansıtırken net bir şekilde ifade edememek veya belli baskı veya şartlar çerçevesinde tam olarak söylediklerimizi veya aklımızdakileri hayata geçirememek yönünde etkiler de verebilir. Hani burada daha ziyade Satürn'ün gücünden yararlanabilmek için daha istikrarlı, sürekliliği olabilecek, sorumluluk almamız gereken işlere belki kafa yormamız aslında gerekiyor gibi duruyor.
Diğer taraftan tabii ki Merkür-Satürn kavuşumu dünya üzerinde enerjisel kesintileri ifade edebilir. İnternet, elektrikle alakalı sorunları ifade edebilir arkadaşlar. Veya internetle alakalı yeni bir takım hukuksal, yaptırımsal, vergisel bir takım uygulamaların gene dünya üzerinde ortaya çıkmasıyla ilgili gündemleri de ifade ediyor olabilir. Yeni ay arkadaşlar çarşamba günü akşam saatlerinde gerçekleşiyor 20.34. Burada tabii ki hani Balık burcunda bir yeni ay olması manevi ve içsel anlamda hepimizin huzuru ve konforu elde edebileceği bir takım şart ve koşulları beraberinde getiriyor olması lazım. Yeni ay olduğu için yeni başlangıçlar yapma ihtimalimizin olduğu bir süreçteyiz. Burada hayal gücü ve yaratıcılığı kullanarak ilham gerektiren işlerde oldukça büyük başarılar elde edebiliriz. Yeni ayın en büyük özelliklerinden bir tanesi Jüpiter'le kavuşum durumunda arkadaşlar. Jüpiter astrolojide Balık burcunu yöneten gezegen. Dolayısıyla kendi yöneticisiyle kol kola girmiş bir yeni aydan söz ediyoruz. Ve Jüpiter astrolojideki en büyük finans göstergesi, aynı zamanda hani huzuru ve konforu elde edebilmek, belki manevi anlamda şifayı yakalayabilmek konusunda da aslında destek unsurları söz konusu Jüpiter'in. Dolayısıyla hani bu yeni ay aslında çok güzel bir yeni ay. Yani Jüpiter'le kavuşumda, Balık burcunda hani baktığınız zaman dışarıdan hakikaten kendimize çok iyi hissedebileceğimiz, manevi anlamda huzuru elde edebileceğimiz şart ve koşul, hayallerimizin peşinden koştuğumuz zaman orada yakalayabileceğimiz başarıyı ifade ediyormuş gibi duruyor ama öyle bir döneme denk geldi ki hani oradaki huzur, şifa, konfor, finansal toparlanma ne şekilde yansıyacak gerçekten anlayabilmek zor aslına bakarsanız. İşte bir Uranüs pozitif etkileşimi var ama Merkür-Satürn kavuşumu var. Aynı zamanda bu yeni ay zamanında gün olarak bir gün sonra, yani Perşembe gününü konuşurken detaylandırırız ama hani yeni ayın etki alanı içerisinde Venüs, Mars ve Plüton'un da kavuşum halinde olduğunu söylememiz lazım. Bunlar da Oğlak Burcu'ndalar arkadaşlar. Bir kere her şart ve koşulda Mars ve Plüton'un kavuşum halinde olması patlayıcı etkileri gösteriyor zaten. Hani savaş içerisindeyiz şu anda. Hani biz belki ülke olarak değiliz ama bir savaş gündemi var. Hani Mars-Plüton kavuşumu hırslarının veya tutkularının esiri olmakla alakalıdır. Yani orada nerede duracağınızı bilememekle ilgilidir. Kontrolsüz bir güçtür Mars-Plüton kavuşumu ve tam da savaş gündeminin olduğu bir dönemde böyle bir yeni ayla bu etkinin ortaya çıkıyor olması da açıkçası bazı konularla ilgili olarak endişelendiriyor beni. Savaşın seyrinin değişmesi durumu söz konusu olabilir. Farklı ülkelere sıçraması durumu söz konusu olabilir. Burada hani patlayıcı etkilerden bahsediyoruz. Gerçekten hani Allah korusun hani belki de hani kayıp sayılarındaki artışları yükseltecek seviyede bir takım belki silahlara başvurulması dönemiyle karşılaşabiliriz bu yeni ay zamanında. Dolayısıyla hani bir tarafta gerçekten çok güzel temalara hakim bir yeni ay varken Diğer taraftaki etkileşimler hani buradaki o iyiliği veya o maneviyatı, o huzuru tehdit eden yönde aslında ortaya çıkıyor. Bu da biraz endişelendiriyor beni diyebilirim. Diğer taraftan tabii ki hani Venüs de onlarla kavuşum halinde, yani Venüs, Mars, Plüton kavuşum halinde. Burada daha ziyade hani savaş gündemini bir kenara bırakırsak bireysel hayatlarımızda da aşk, ikili ilişkiler konusunda biraz zorlanmaların olabileceği bir dönemi gösteriyor. Burada yolunda gitmeyen veya nispeten daha monoton olan ilişkilerin belki bitmesiyle karşılaşabiliriz. Veya iş veya kariyer gündeminde hani orada hırslarımıza kurban olma, hırslarımıza yenik düşmek, bu sayede o işle ilgili hani kararlarımızın değişmesi, belki işten ayrılmaya karar vermek yönünde. Hani çünkü Mars Plüton olduğu için nerede durmamız gerektiğini de bilemiyoruz. Yani karşılıklı olarak böyle oradaki o güç ve gövde gösterisinin maksimum seviyelerde yansıyacağı bir dönemi aslında ifade ediyor. Dolayısıyla biraz böyle zor da bir yeni ay aslına bakarsanız. Ama hani Balık burcundaki yeni ay, Jüpiter kavuşumu, hayallerin peşinden koşmakla alakalı arkadaşlar. Hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz unsurlar da var bu işin içerisinde. Diğer taraftan hani dünya üzerinde hani Jüpiter'in daha böyle şifacı tarafını düşünürsek, Balık burcuyla birleştiği için söylüyorum bunu. Hani Covid veya salgınla alakalı çok hızlı tedaviye etkileri belki hani ortaya çıkabilir. Belki bu aşı olmaz da başka bir ilaç olur. Bir anda hani bütün dünya üzerinde bu şifalanmanın yayılması ve artık hani Covid'in belki ciddi bir tehdit olmasının önüne geçilmesi yönünde etkiler söz konusu olabilir. Vaka sayılarında düşüşler belki görebiliriz bu süre zarfı içerisinde. Ama tabii ki bir yeni ay gündeminden konuştuğumuz için hani dünya üzerinde özellikle Venüs, Mars, Plüton kavuşumu Oğlak Burcu'nda olması, Güneş, Uranüs pozitif etkileşim dahi olsa hani Uranüs'ün Boğa Burcu'nda olması, hep toprak elementi arkadaşlar bunlar. Hani toprak kaymaları, volkanik aktivitelerle ilgili olan konular, Jüpiter kavuşumlu yeni ay olması denizlerde meydana gelebilecek volkanik aktiviteler veya sismik faaliyetleri yine gün yüzüne çıkartabilir. Bu alanda da biraz böyle hareketli bir dönemin içerisinde olacağımızı düşünüyorum. Ama hani günün sonunda böyle savaşla alakalı olan konular veya savaş gündemiyle ilgili olarak belki hani savaşın seyrinin değişmesi veya farklı alanlarda farklı ülkelerin işin içine dahil olmasıyla ilgili olan şeyleri konuştuk. Ama hani bireysel hayatlarımıza bakarsak bu balık yeni ayının hani hepimize şifa getirmesi, huzur getirmesi, finansal anlamda çıkış yolları getirmesi, hayallerimizin peşinden koşmak ve bu sayede istediklerimizi elde edebilmek, belki o fedakar, özverili hal ve tavırlarımız veya ortaya koymuş olduğumuz performansın sonuçlarını elde edebilmek yönünde destekleyici etkileri olduğunu söyleyebilirim. Yeni aylar arkadaşlar gerçekleşmelerinin ardından birkaç gün sonrasında etkilerini gösteriyor. Yani biz 2 Mart tarihindeyiz. 2 Mart çarşamba. Yani daha ziyade böyle cumartesi, pazar, hafta sonuna doğru olan süreçte bu konuştuklarımızın ne yönde ilerleyeceğini biraz daha net gözlemliyor oluruz gibi düşünüyorum arkadaşlar.
Umuyorum güzel bir yeni ay süreci olur. Güzel bir çarşamba günü geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.